Gel bakalım. Evet. Arkadaki üçüncü dubayı gördü ve bir buçuk topladı Kübra. Şimdi vay vay vay, aynasına bakıyor şimdi şu dubayı öf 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 nasıl hizalayacak. İşte bu, kaçırmadı. Şimdi tam sola kırarak, tabii sağa değil. <laughs> Tam sola kırarak. Woo! Görelim bakalım, görelim bakalım girebilecek mi? Yes. Yapar ya. Yapar ya. Wow, işte bu. Dur bakalım arkadan da görelim sizi. Yes, gördüğünüz gibi. Kübra Hanım bakalım ön tekere değdirebilecek mi? Bittiğinde bitti de. Bitti mi? Bitti mi?
Olmadı mı?
Bitti mi?
Evet, bitti.
Direksiyonu düzelt bakalım bitmiş mi? Oo, kalmışsın. Çok güzel.
Nasıl?
Tekerlek sarı çizgiye değmiyor. Kır tam sola. Kır tam sola. Biraz daha geri gel. Sana dediğim bir saniye. Şu duba. Şu ortadaki duba. Sana dediğim burada değil şu an. Şurada. Doğru mu? Bak bakalım. Ya. Oraya al ve garantile işi. Arkada mesafe var. Gel. Oraya aldığında dur. Okey. Bitti mi? Topla şimdi direksiyonu. Bu videoyu izleyeceğiz. Bir, ön teker. Zaten arka teker girmişti. Şimdi oldu. Bir, tüyoları es geçmiyoruz. Canım.